Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.